YouTube'a ekleyeceğim mi bunu?
Dur gel.
Kanalına mı?
Evet arkadaşlar, şu an kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dinleriz. Bak burada bak. Tam şurada. Serkan sağ olsun. Bak burada sonlandıracağız.
Arkadaşlar bugün bir tane ev keşfettik. Versene. Ver ver.
Dinle.
Ver ver. Kanka bir versene. Bir versene oğlum. Arkadaşlar bir tane cinli ev keşfettik. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ve sahibimiz Berat.
Evet, ben de YouTube'cuyum.
YouTube kanalımız burada. Kanalcığımız. Şimdi arkadaşlar oraya doğru yöneliyoruz. Yani çok çok fazla konuşma yapmayayım. Çünkü kamera sarsılıyor. İyi günler.
Dur, sese gitmiş. O ne lan?
Senin parmağın işte. Arkadaşlar Berat fazla iyi çekemiyor. Ben çekeyim diyorum.
Dur.
Hayır diyor. Oğlum ver ben çekeyim ver.
Hayır. Ana.
Berat önden git, orada bir şey olmuş mu? Bir şey keşfedilmiş mi bak. Kertenkele. Arkadaşlar kertenkele vardı şurada. Ve arkadaşlar sürpriz olsun, göstermeyeceğiz şuraya kadar. Sürpriz olsun diye göstermiyoruz. Önümüzde çok güneş var. Yolun arkadaşlar şöyle bir yerden geçiyoruz. Yanımız arazi. Şurada da bahçe var, ev var.
Ben yani.
Arkadaşlar göstermiyoruz şu anda. Yok bir şey yok. Kedi kedi.
Bir şey düştü.
Kedi kedi.
Bak bak biz bugün bir şey yaptık orada bir tane kız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ve o sokağa geldik. Ve arkadaşlar evimiz. Arkadaşlar birinci katta perde açıldı.
Anne. Hayran soran
Çok korktuk arkadaşlar. Direkt kaçtık. İnşallah yine olmaz. Arkadaşlar en üst katı var. Üçüncü katta aslında iki tane pencere vardı. Bir şey gördün mü?
Anne. Ananı ses geldi.
Ses geldi. Bas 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 bas. O ne? O ne? Ses geldi. Çığlık ses geldi. At abi at abi at. Bas bas.
Arkadaşlar video buraya kadar. Hadi bay bay.